Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile yine beraberiz. Bu videomuzda önümüzdeki TYT 2020 sınavında soru gelme ihtimali yüksek konulardan bahsedeceğiz. Şimdi soru gelme ihtimali yüksek derken gelmeyebilir ama biz önceki yıllardan istatistiklere bakarak bu yıl gelme ihtimali yüksek olan konuları kendi aramızda analiz ettik öğretmen arkadaşlarla ve bununla ilgili bir çalışma yaptım. Şimdi sırayla gidelim. Birinci konumuz coğrafyanın alt dalları ve diğer bilimlerle ilişkisi, coğrafyanın ilkeleri, doğa ve insan ilişkileri alanından olacak. Yani birinci üniteden olacak. Son 2 yıldır bu konuyla ilgili soru gelmekte. Bu yılda yine bu konuyla ilgili soru gelme ihtimali çok yüksek. İşte gördüğünüz gibi coğrafyanın alt dalları var. Fiziki ve beşeri coğrafya, işte jeomorfoloji, hidrografya, klimatoloji, biyocoğrafya gibi, jeomorfoloji gibi. Onun da diğer bilimlerle ilişkileri var mesela. İşte bu konu son 2 yıldır karşımıza çıkan bir konu. Önümüzdeki sınavda da soru gelme ihtimali var. Coğrafyanın ilkeleri son birkaç yıldır gelmiyor. Ama birinci üniteden bu da gelebilir arkadaşlar. İkinci önemli konumuz nüfus ve göç konusu. Nüfus konusunda son yıllarda yine soru gelmeye devam ediyor. Nüfusta ne gelebilir? Tablo yorumu gelebilir. Grafik yorumu gelebilir. Nüfus piramidi ile ilgili yorum gelebilir. Göç türleri, nedenleri ve sonuçları genellikle gelen bir konu. Nüfus artışı ve sonuçları yine tablo veya grafik şeklinde gelir, gelebilir. İşte bununla ilgili mesela nüfus piramitleri, işte 5 çeşit piramit var. Bu piramidi verip onunla ilgili yorum sorusu gelebilir. Türkiye'nin piramidinin değişimiyle ilgili yorum sorusu gelebilir veya başka bir ülkenin piramidiyle ilgili yorum sorusu gelebilir arkadaşlar. Türkiye'nin 1930'dan sonraki 1935 nüfus sayımından sonraki nüfus artış hızı grafiği ile ilgili yorum sorusu gelebilir. Veya yine nüfus miktarı grafiği, yani grafik verip onunla ilgili soru gelebilir. Veya köy kent nüfusu ile ilgili grafikli veya tablolu sorular gelebilir. Şu örnekte olduğu gibi. Bakın burada bir grafik var. Köy kent durumu. Burada da yine tablo ve çizgi grafik mevcut. Sütun grafik pardon. Göçle ilgili de yine böyle bir grafik verip soru sorabilir arkadaşlar.
Üçüncü konumuz ise doğal afetler ki her yıl bu konuda en az bir soru karşımıza çıkıyor. Ki çıkmaya da devam edecek ki biliyorsunuz bu yıl ve geçtiğimiz yıl doğal afetlerle çok başımız ağrıdı. Özellikle deprem, çığ ve şu yaşadığımız afet yani koronavirüs muhabbetinden dolayı da bu konu önemli bir konu arkadaşlar. Dünya deprem sorularına baktığımızda arkadaşlar dünya deprem haritasını biliyorsunuz. Bir H harfi çizerek bu soruları yapıyorduk. Bununla ilgili de başka bir videomuz var zaten, doğal afetler videomuz. Oraya bakabilirsiniz. Bir diğer soru gelme ihtimali Türkiye'de depremle ilgili. Çünkü biliyorsunuz 2019'da Elazığ'da yaşanan depremle ilgili insanlar güncel bir konu olduğu için insanlar adına bu konuda soru da gelebilir arkadaşlar. Bir diğeri de tsunami. Depremin tetiklediği tsunami'nin görüldüğü yerlerle ilgili dünya haritası sorusu gelebilir veya görülme ihtimali var. Biliyorsunuz ki okyanus kıyılarında daha yaygındır. Özellikle levha sınırlarına yakın alanlarda tsunami riski yüksektir arkadaşlar. Biliyorsunuz ülkemizde ve dünyada yaşanan en önemli doğal afetlerden birisi de sel ve taşkın felaketidir. Sel ve taşkının yaşandığı bölgelerle ilgili yine bu haritada gördüğünüz gibi özellikle koydum haritaları ki baktığınızda da yararlanırsınız diye sel ve taşkınla ilgili sorular da gelebilir arkadaşlar. Türkiye'de sel ve taşkın daha çok Doğu Anadolu ve Karadeniz bölgesinde yaygın olarak görülmektedir. Onunla ilgili de soru gelebilir. Tabii bu daha çok AYT'de gelir ama TYT'de de gelebilir son yıllarda. Dünyada en fazla görülen doğal afetlerden birisi de tropikal siklonlar, kasırgalar, hortumlar ve fırtınalar arkadaşlar. Ekvator çevresinde okyanus kıyılarında görülür. Ülkemizde tropikal siklon görülmez. Onunla ilgili yine haritalı bir soru gelebilir. Çığ ülkemizde yaşandığı için dikkat çekecek bir konu geçen yıl. Van'da yaşanmıştı biliyorsunuz, askerlerimiz şehit olmuştu. Ondan dolayı da çığ dikkat çekebilecek bir sorudur. Genellikle dağlık alanlarda, yani dünyanın dağlık alanlar haritasını biliyorsanız çığ sorusunu da çözmeniz kolay olacaktır. Evet, Türkiye'de çığ daha çok Doğu Anadolu'da görülen bir doğal afettir arkadaşlar. Biraz da Karadeniz'in dağlık kesimlerinde görülüyor. Kuraklık son yıllarda dünyada belli bölgelerde yaygın olarak görülen bir doğal afettir. Çöllerin olduğu alanlarda yaygın olarak görülür. Onun dışında bir de şurada Afrika'da kemer şeklinde bir kuraklık alanı var. Bunu bilirseniz soruları yapmanız daha kolay olur. Savan ikliminin çevresi, Afrika kemeri dediğimiz bölüm, Somali bunda en çok sorun yaşayan ülkelerden birisi arkadaşlar. Bu soruyu yaparken öncelikle çöllerin yerine <clears throat> ve şu Afrika kemerine bakarsanız soruyu daha kolay çözersiniz.
Bölgeler ve ülkeler konusunun bir kısmı çıkmayacak ama ben burada bölgeler derken şundan bahsedeceğim. Dünya haritasında gösterilmesi gereken, daha çok dünya haritalı sorularda bilmemiz gereken bölgelerden bahsedeceğim aslında burada. Bakın dağlık bölgeler. İşte dağlık bölgelerin belli bir şeyi var biliyorsunuz. Levha sınırlarının kıyı taraf, yakın tarafında biliyorsunuz kıvrımlı dağlar oluştuğu için H harfini çizerek de bu dağlık bölgeleri tespitini yapabiliriz. Yaklaşık olarak tabii ki %100 tutmayabilir ama burada. Çöl bölgeleri, çölün de biliyorsunuz dünya üzerine dikkat ederseniz dönenceler ve 30. enlemler arasında dinamik yüksek basınç alanında aynı hizada çölleri görüyorsunuz arkadaşlar. Güney yarımkürede de aynı şekilde çöllerin bunu bölgesini kafanıza yazarsanız daha kolay bu soruları çözersiniz. Geçen yıl çıkmıştı Akdeniz iklim bölgesi sorusu. Her yıl birkaç yılda bir bu soru geliyor. Çöller veya Akdeniz iklimi birbirine yakın komşu bölgeler zaten. Birini bilirseniz diğerini bulmanız daha kolay olur. Az önceki çizdiğim çizginin kıyı kesiminde de çöller şeyler var Akdeniz iklimi. İç kesimlerde de çöller var arkadaşlar. Birbirine komşu iki bölge. Dünyanın yine yağışlı bölgeleri arkadaşlar. İşte Ekvator çevresi, Amazon ve Kongo havzası, Musonlar Asyası ve Okyanusal iklim bölgesi, biraz da Akdeniz iklim bölgesi dünyanın en yağışlı bölgeleri. Bununla ilgili de soru gelebilir. Yoğun nüfuslu bölgeler daha çok akarsu kenarları ve sanayileşmiş alanlar dünyada yoğun nüfuslu bölgeler. Bununla ilgili nüfus sorusunda da böyle bir haritalı soru gelebilir. Seyrek nüfuslu bölgeler ise çöller, kutba yakın alanlar ve ormanlar. Biraz da dağlık alanlar arkadaşlar. Bunları da yine soru şeklinde gelirse yapmanız kolay olacaktır. Ülkemizde sık nüfuslu ve seyrek nüfuslu alanların sık veya seyrek olmasının sebepleriyle gösteren bir harita koydum özellikle. Buraya da dikkat ederseniz sizin için faydalı olacaktır. Ülkemizde mesela İstanbul, İzmir, Zonguldak, Ankara çevresi, Adana, Mersin çevresi, Antalya çevresi ve işte Gaziantep çevresi yoğun nüfuslu alanlardır. İşte İstanbul, İzmir, Zonguldak, Ankara ve Adana daha çok sanayi ve Ankara'nın tabii başkent olması ekstra bir durum içeriyor arkadaşlar. Diğer alanlar tarım, işte turizm gibi alanlardan veya madenden dolayı yoğun nüfusludur. Seyrek nüfuslu olanlarda genellikle kurak veya elverişsiz araziden dolayıdır. Beşincisi de yerleşme tipleri arkadaşlar. İşte kırsal yerleşmeler, kentsel yerleşmeler. İşte kırsal yerleşmeler köy altı ve Küçük yerleşmeler, geçici ve sürekli yerleşmeler, ondan sonra köy yerleşmeleri, işte ne bileyim kentler, orta büyüklük kentler, metropoller, fonksiyonlarına göre şehirler falan, bu şekilde yorum soruları gelebilir arkadaşlar. Bilgi sorusu gelecekse buradan gelir zaten genellikle. En çok karşımıza çıkacak sorulardan birisi de iklim grafikleri. Biliyorsunuz 2018'deydi yanlış hatırlamıyorsam. Kayseri grafiği vardı. Ona benzer bir soruda yine karşımıza geçen yıl vardı herhalde yanlış hatırlamıyorsam, iklim grafiği sorusu gelebilir. Mesela bunu yaparken de E kuralını unutmayacaksınız. Bir Türkiye haritası üzerine en yağışlı mevsimi bulmak için grafiği okumanız kolay olacaktır. İç Anadolu'da ilkbahar, Erzurum-Kars bölümünde yaz, tüm Karadeniz boydan boya sonbahar, Akdeniz ikliminin ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin etkili olduğu yerlerde kış mevsiminde en yağışlı mevsimdir arkadaşlar. Bu E harfini çizerek grafiği okumamız kolay olacak. Şimdi ne demiştik? İç Anadolu ilkbahar demiştik. Bakın ilkbahar en yağışlı mevsim. Erzurum Kars yazın bakın. Haziran Temmuz, Mayıs Haziran Temmuz. Karadeniz sonbahar, dikkat ederseniz sonbahar mevsimi en yağışlı mevsim. Grafiği okumanız daha kolay olur. Akdeniz'de de en yağışlı mevsim kış biliyorsunuz. Bundan dolayı da grafiği okumanız yine o dediğim E harfini bilirseniz kolay olur. Türkiye'nin en yağışlı bölümü Doğu ve Batı Karadeniz, Toros Dağları, Menteşe bölümü, Hakkari bölümü ve Amanoslar'dır. Yani Nur Dağları'dır. Kurak bölümlerde Tuz Gölü çevresi, Güneydoğu Anadolu bölgesinin iç kesimleri, Iğdır Ovası ve Ergene Havzası'dır. Bu bölge Türkiye'nin en kurak bölümüdür. Bu harita ile ilgili de yorum soruları gelebilir arkadaşlar. Bu konulardan sonra ikinci derecede yüksek ihtimalli konular var. Şimdi bakalım, yani daha önceki yıllarda nadiren çıkmış veya son 3-4 yıldır soru gelmemiş konular. Onlar da yine yüksek ihtimalli sorular arkadaşlar. Mesela izohipsler en son 2017 yılında soru geldi. Güzel bir izohips sorusu vardı. Onun dışında dünyanın şekli ve hareketlerinden en son 2015 yılında soru gelmiş. Yani son, bu da 5. yıl, belki bu yıl dünyanın şekli ve hareketlerinden gelme ihtimali olan konulardan birisi arkadaşlar. Ulaşım yolları, boğazlar, kanallardan en son 2016 yılında soru gelmiş. Bu da ehemmiyeti yüksek konulardan birisi. Sebebi de şu: ülkemizde yapılan Kanal İstanbul projesi, işte Marmaray ve Tüp Geçit projeleri bunun önemli bir konu haline getiriyor arkadaşlar. Bir de yeni yapılan Süveyş ve Panama kanalları ve Kanal İstanbul projesi bu konunun dikkat çekmesine sağlıyor.
İç kuvvetler ve dış kuvvetler konusu yine 2017 yılına kadar soru gelmiş. 2017 yılından, yani bu 2 yıldır soru gelmiyordu. Bu yıl soru gelme ihtimali olan bir konu olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Son sürpriz olarak da Libya, işte Yunanistan'la, Mısır'la yaşadığımız, İsrail, Suriye'yle yaşadığımız olaylardan dolayı Akdeniz çevresine komşu ülkeler. Geçen yıl biliyorsunuz Umman'la ilgili bir soru gelmişti. Buna benzer bir soru Akdeniz çevresindeki ülkelerle ilgili gelebilir. Tabii Libya gelmez belki. Libya'yı artık insanlar yerlerini öğrendi ama buna benzer bir konuyla ilgili soru gelebilir arkadaşlar. Bu da sürpriz tabii ki, gelme ihtimali olan bir konu ama bunun gibi coğrafyada haritayla ilgili soru gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Coğrafyacı Reis Instagram sayfamızı ve YouTube sayfamızı takip eder, abone olursanız çok seviniriz. Teşekkür ederim.